Evet, huzurlu, huzurla kaldığımız kimsenin olmadığı yere geldik. Kahvelerimizi, Alman pastalarımızı aldık.
Oo çok iyi lan. Harbiden oğlum. Ah su bilin. Hadi lan iddiaya girelim.
He gökten
<laughs> Gel gel şuradaki taş bak bak bu en iyisi.
Lan niye ben çektim? Oğlum o çok geride ya.
On, on numara.
Çek baba.
Hadi gel gel.
Yeah. Yeah.
Çekiyorum.
Ne güzel. Oğlum niye adama ıslak mendil atıyorsun?
Gel çekiyorum.
Kafayı mı yedin?
Ver poz. Bir, iki, üç. Gel sen de çekeyim Göktuğ. Bırak onları. Şu şeyleri bırak. Efes Pilsenleri bir bırak kardeşim ya.
Ya. Abi söyleme işte.
Ulan ufacık yaşta adam rakı içiyor ya. Veriyor mu? Bir, iki, üç. Başka poz ver.
Canini. Canini yap canini.
Yalnız o benim hareketim. Seni döverim.
Tamam. Sen de ver istersen Berkay.
Canini bir tane daha var ya.
Yeah.
Canini bir tane.
Hocam oyuncu değişikliği.
Ay koyta yap şimdi bir tane.
Ver.
Secde hocam. Ne vereyim, nasıl vereyim?
Bir tane Jorge Cenini ver.
Haaland.
Yok.
Canini Semedo.
O ne oğlum, bu mu Cenini?
Oğlum bu.
He.
Bir de Haaland yap.
Haaland yap lan.
Anasını gözü.
Yap oğlum ne olacak?
He tamam.
Al. Türk işi al.
Lan oğlum yerler temiz oğlum.
Abi <laughs> yalnız fazla aşağı. Ya da bir tane de gel bir tane de ben seni çek.
Tamam de çekiyorum. Bir, iki, üç. Çektim.
Geç ben seni çekeyim.
Beni çekme ya.
Ne?
İçeyim de sonra çekeriz hadi.
Ne içiyorsun?
Dur, kapatıyorum videoyu.
Rakı içiyorsun ha? Tamam.
Hacı
Şöyle.
bunlar var ya, on numarayı gider.
Oo adam yemeye başladı oğlum. Aferin size.
Böyle bir şey yok. Keyifler adam da. <laughs>
İyi gidin. <laughs> Bu sefer içmeyelim.
Şu karşıdaki binadan bir tane daire olsa, şuradan bir tane daire olsa.
Yaşanırım ha.
Yani Vakfıkebir yaşanacak bir memleket mi?
<laughs> Orası muamma kardeş. <laughs>
Abi on numara ya.
Yaşanırım ha.
Miami, Miami.
Miami man.
Şuradaki lükse bak, adama bak neyle gidiyor.
Çok gelişmişler, çok gelişmiş. Çok gelişmiş.
Aynen.
Saat gecenin üçü şu anda.
Ben sana bir ayak biz ayak uyduramayız buraya, ayak uyduramayız.
Herkes özgür.
Yani biz
Hmm. Evet.
kendimizi görmüş zannediyoruz ama bunlar daha ileriden yaşıyor yani. Bunlar ayak uyduramayız.
Aynen.
Ah ha bunlar yüzünden. Ha bu arabaya bak. Çek plakayı çek kardeşim.
Yok yok. Neyse inşallah bir gün geleceğim. Gene geleceğim inşallah.
Teras benim bak.
<laughs>
Teras benim.
Keyifler adamlarda.
Keyifler adamlar da ya.
Ya inşallah
Uceyler.
<laughs> Yalaylar.
günün birinde gene geleceğim. Yine geleceğim inşallah.
Mutlu olacağım gelince diyorsun ya. Mutlu olacağım.
Seneye bir daha geleceğim ya. İnşallah.
Ne seneye? Seneye Mart'ta şampiyonluğu tutar.
Senin sorun ne kardeş?
Bak planı yapıyorum. Bak şurada kelebek var.
Kelebekten.
Kelebekten evimizin eşyasını düzeriz. Şu karşıdan ben en üst kattan dubleks alıyorum.
Ben altıncı katı istiyorum abi.
Bak ben sana bir şey istiyorum
En üst kat mı?
Yok.
ki. Öyle bir sistemimiz olsun ki biz çalışmayalım. Rast oynayalım.
He.
Harbiden lan.
Rast oynayalım.
Karılar annemlerle takılsın.
Sabah akşam rast oynayalım.
Tamam mı?
Lan yok oğlum, oyun değil. Oyun oynamam ki oğlum, milyonerim.
Salak burada oturmayacaksın ya. Burada mı oturacağız?
He.
O zaman milyonersek gezeriz sabah.
Amına kodumun ya.
Yaz öyle.
Tamam milyonersin. Buradan aldım baba.
Aldım tamam. Ne yaparım? Gezerim abi sabah.
Ey bir tane de yaylaya. Bir tane de yaylaya.
Sabah akşam gezerim. Bir de yayla yaparım.
He. Akşam da burada dondurma yersin.
Dondurma ne yiyeceğim? Fakir.
Ne yiyeceksin oğlum bak ya?
Fakir buradan otururum.
Milkshake'imi içeceğim.
Milkshake, donat.
Nereden alacaksın oğlum milkshake'i?
Oğlum burada ne? Burada milkshake mi var ya?
Oğlum İstanbul'a gideceğim oğlum. Burada ne işin var?
Oğlum.
Buraya kadar nasıl getireceksin?
E, adamlarım olacak lan, milyonerim amına koyayım.
Oğlum Mustang'de beş dakika basacağım. Radar madar dinlemem. Milyonerim. Akçaabat Tower'larda yardırırım yani. İstiyorum.
Akşam sağ ol.
Tamam. Ben en üst kattan aldım.
Sen ne yaparsın?
Dubleks benim ev.
Ne teras bir buçuk ha alan var ya.
Ulan manzaramız da iyi ya.
Biz milyoner miyiz şimdi?
He.
Ben onun yanına bir bina dikmek istiyorum.
He, o, o zaman akşam O G'yi sendeyiz. Akşam O G'yi sendeyiz.
Dikemezsin oğlum, o kadar milyoner değilsin.
Tamam. Yarım milyoner.
Multimilyoner değilsin he.
Öyle yarım milyoner.
Senin yani elli milyonun var, elli milyon.
Tükenebilecek bir param var. elli milyonun varsa oğlum ne işin var Vakfıkebir'de?
elli milyonum var. Bekle o zaman. Dur.
<laughs>
elli milyonum var.
He.
Ne işin var Vakfıkebir'de abi?
Tamam sen git oğlum, biz buradayız.
Tamam. Sen
Ben bu adam...
Keyifler, <laughs> keyifler burada.
sen şu son katı aldın, üstü de senin mi?
Ben altıncı kat.
Dubleksim ben he.
İkisini de aldım. Tamam.
Bir de kaçak kat ben giderim ama.
<laughs> iki, dört, altı.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben kalanı alırım.
Yok lan sekiz.
Tamam üstüme.
Ben sekizi istiyorum. sekiz abi. Sen kaç istiyorsun?
Bir de avını alırım ben, tamam mı?
O ne lan?
Oraya karımla, buraya sevgilimle.
Yok abi ya. Edep olacak, edep.
Siktir lan.
Edep ahlak olacak.
Sabahtan beri sen diyordun buraya sevgilim diye.
Neyse kapatıyorum kapatıyorum.
Kapat.
Bu yalancı dünyada da ettiğini bulursun, ettiğini bul. Bu yalancı dünyada da ettiğini bulursun, ettiğini bul. Aradan yıllar geçer, gün gelir yorulursun, gün gelir yorulursun. Yaşın ilerleyince saçına düşer, aklar saçına düşer. Dağılır sağa sola birer birer uşaklar birer birer. Hastalıkların başlarda hep ağıran başına, hep ağıran baş. Hastalıkların başlarda hep ağıran başına, hep ağıran baş. Kalacak
Ya dalga geçme benimle, gel.
Bakayım.
Nereden geliyor bu?
Oğlum ayıp, insanlar sizi böyle izliyor lan.
Dalga geçiyor benimle.
Ya.
Benim evim kendi rahatlığım.
Evet. YouTube açacağım ha böyle seni çıplak.
Ha bunlar ne?
At.
YouTube'a mı?
Ha.
Mehmet'in telif.
Ha bunlar yıkanacak mı?
Bir şey olmaz oğlum, ne telifi.
Bak şu karşı köyde müzik sesi var.
Hadi dur.
Evet.
Kurumuyor, kurumuyor.
İyi dinle.
Evet, nereden geliyor müzik sesi? Kurumuş ya bu. Yerim.
Şuradan yukarıdan geliyor.
Öyle bir araba ki yani sese bak.
Ha. Neyse hadi gidelim.
Kutuyu aldın mı? Araba içinde araba.
Ne kutusu?
Evet.
Vay be.
Hı.
Yok sardım gelmesin.
Ver ya.
Fındıklar oldu. Kıs lan sesini kıs. Telif yer video.
Bulamıyorum seni, gözün kör olsun parayı.
YouTube'a atarım.
Sakın telefon atarsa sana var ya <laughs> sıçmıyor
Neyse at telif atsın ya.
Yollarsan yara, kar yağıyor, yaylam kapandı kardan, gözün kör olsun parayı.
At aç. Sanki bir bok.
Ey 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 oy oy. Burayı editlemem kaza yaparım ha.
Oğlum ben telefon kamerasına bakarak sürüyordum lan az önce. Arabayı <laughs> telefondan gördüm.
Şey var ya Fatih Sa Salih abi. Snap çekerken dalan adam.
Ha.
Ne güzel abi şu manzara ya. Ha buradan bir ev alsak. Bir arsa.
Yeter artık ya.
<laughs>
<laughs> Yeter artık.
Her yerden de bir arıza anladım.
Keyifler adamlarda.
Ezan okunuyor ha.
Aziz Allah.
Seni kız lan.
Ha.
Ezan okunuyor oğlum.
Duymuyoruz ki.
Oğlum her türlü günah giriyorsunuz daha bu günah mı girmiyorsunuz?
O zaman aç sesini.
Şuradan bir güzel bir aşağısı gözükse kapatacağım zaten videoyu. Abi adam arabayı yola koymuş ya. Ne yapalım yani.
Çarşı sıcak lan gözüm.
Çarşı sıcak bak, sıcaklığı vuruyor. Şimdi köyden aşağı iniyoruz. Çarşının sıcaklığı yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Araba ikinci viteste ha.
İyi git bunu Ahmet dedeme falan babama söyle de.
Orası öyle değil.
Salak ya da.
Acar çivincice kırardık dallarından, kız kırardık dallarından. Öyle soğuttun beni yollarından, öyle soğuttun beni kız köyün yaylalarından.
Haydi bakayım.
Sabahtan duman gelir, akşamdan eserdildi. Bazen gider gezerim da bir yabancı yer gibi.
Neyse burada tehlikeli.
Bazen gider gezerim.